<laughs> Çok hızlısın Asil. <laughs>
Sen çabuk.
Çok sert davrandın ama sen.
Çabuk.
Çok sinirli araba sürerken. Bakalım burada ne var?
Gidiyor.
Hadi gel öbürüne gidelim.
Anne gidiyor. Gidiyor anne. Gidiyor.
Gidiyor mu? Ah, ses çıktı. <laughs> Hadi gel anneciğim, başka yerlere bakalım. Başka yerlere bakalım hadi.
Ne?
Bu yarışmaymış. Sen bu sallanıyor anneciğim herhalde. Yanına oturuyorsun. Evet. <laughs> Asil ne yapıyorsun anne?
Sallıyorum, bu benim canım.
Ah,
Onlar benim.
o ses ondan mı geldi? Ses ondan geldi. <laughs> Hadi gel. Kanguru bunlar.
Şuna.
Bir karar vereceğiz ve bir taneye bineceğiz. Jeton yüklememiz lazım. Gel, tamam mı? Sen böyle de kullanabiliyorsun bence. Asi böyle sürüyor. Gerçek sanıyor herhalde.
Ateş! Ateş!
<laughs>
Görelim ya. Görelim çabuk. Ateş!
Bay bay.
Bay bay.
Dönme dolapta karar verdik Asil'e. Aşkım bay bay Asil. Asil şu direksiyona bak. Kendi kendine dönüyor. Bakar mısın? Kendi kendine dönüyor. <laughs> Ha, durdu. Sen durdurdun onu. Tebrik ederim. Bozulmuş herhalde o. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Efendim? Ama bunlara ayakların yetmez ki senin. Vav, motora bak. Ama bak bozulmuş aşkım bu. Ekranı yok. Gördün mü?
O kadar çok oyuncak var ki ne yapacağını şaşırdı. Öyle mi binilir? Şaşkın.
Evet, evet, evet.
Oo, bu suda yapıyor. Bu gemi oyunuymuş Asil. Değil mi? Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.